Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sigma profil bağlantı elemanlarından L köşe bağlantı parçalarımızı tanıtacağım. L köşe bağlantı parçalarımız federli, şurada gösterdiğim parça ve federsiz olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Federli oluşu daha fazla güç gerektiren kısımlarda kullanılarak sağlam bir montaj imkanı sağlamaktadır. Federsiz olan ise daha az güç gerektiren kısımlarda rahatlıkla kullanılabilir. Sağlam yapısı ve ergonomik tasarımıyla sigma profillerde L köşe olarak birleştirmelerde rahatlıkla kullanılabilmektedir. Genellikle pano ve çerçeve yapımlarında kullanılmaktadır. L köşe bağlantı parçaları hakkında daha detaylı ve teknik bilgi için Mermak CNC Market'ini ziyaret etmenizi öneririz. L köşe bağlantılar Mermak CNC Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde satışa sunulmaktadır. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak CNC Market'inden bugünlük bu kadar. Mermak CNC Market'i iyi günler diler.